Tamam. Ben Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir güncellemesi geldi arkadaşlar. Ben de bu evi aldım. Para toplayın arkadaşlar. Her zaman para aldım bunu böyle. Koluna bir bakmadım. Bakmadım. Evi doğru biraz önce girmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Aldım. Evime giremiyorum. Tamam. Yuvarlak görüyorsun. Böyle yuvarlacık oluyor. Arkadaşlar e, bir dakika, bir kardeşime bir şey yaptım arkadaşlar. Bu arada bu ne? Aa, bu oturmak için miymiş? Bunu ben neden bilmiyorum. Arkadaşlar minicik bir şeyler yapacağız işte. Param da az. iki yüz altmış iki pardon. Çok az aslında ya. Ben bu eve böyle yapmak istiyorum. Aslında bu yakıştı mı diye desem olmaz galiba. Yok, bu olmaz. Şöyle bir şey olsun. Geliş böyle çok karışık olur arkadaşlar. Şöyle bir şey olabilir mi? Ya arkadaşlar biraz böyle değişik bir şeyler olsun istiyorum. Ama bak güzel yapmak istiyorum evimi öncelikle. Neyse arkadaşlar ben şunu yapayım işte. Şöyle bir şey olsun. Yok ya. Arkadaşlar burada takip ediyorlar. Bakar mısınız kaç milyon kişi girdi. Bu şöyle mavi ya, mavi bence hoş durmaz. Sarı olsa o da olmaz bence. Şu kırmızı yapalım biz en iyisi. Tamam, iyi. Ay pardon arkadaşlar. Şunları da şöyle bir yan koysam. Bunların rengini değiştirebiliyorsam ben değiştirmek istemiyorum. Buraları yakında güzel şeyler yapacağım artık. Burada böyle şeyler var. Bunları ben yapacağım. Neden biliyor musunuz? Şu var yani. Buraya ekmek koyuyorlarmış arkadaşlar. Ondan dolayı ben de hiçbir ekmek yerde göremiyorum. Güzel olmuş bence bu. Hiçbir ekmek yerde değil yani. Muhteşem bence. Şöyle. Şu an videoda olduklarını bilseler var ya arkadaşlar. Burada bir oturma alanı var. Güzel aslında. Arkadaşlar belki videoyu izlemediyseniz sonra bakabilirsiniz. Param orada bindi. Ee, bir tane şey Oxbox açmıştık. Öküz kutusu yani. Şu öküz çıkmıştı bana. Ben bunu böyle pre-tin yaptım. Uğraştım yani bakmak için. Bu arada Robux elbisesi bu. Robux elbise yaptım.
Ne diyormuş? Pet Mummy. Aa, burada odalar varmış. Ben bunları neden görmedim? Bu eğitim mi? Oha arkadaşlar ben bunu neden görmedim? Bir dakika ya. Ben gezmiştim ama bunları böyle gezmemiştim. Evet. Ya arkadaşlar olarak girdiniz acaba buraya? Öğrenebilir miyim? Neyse arkadaşlar burada yakında bir şeyler yaparız. Duvarları çok hoşuma gitti valla. Şurayı da şöyle. Arkadaşlar kaç kişi girdiniz eve? Daldılar arkadaşlar direkt eve. Neyse. Onlar bizim takipçilerimiz. Takipçiler de bizim evde gezebilir. Burası ben böyle bir hmm, sinema odası yapacağım. Bu sinema odası yapacağım. Bu oda ne? Burada böyle bir oda. İşte biraz benim doldurabileceğim gibi ev değil ama size göstermek için yaptım. Ama doldururum, merak etmeyin. Burada da e, bir parti falan alırız. Sizinle toplantı alanımızı yaparız buraya. Evet olur, burası toplanma alanı. Toplantı alanı. Tamam, burası böyle kalsın. Ben daha hiçbir şey yapmadım. Onların evimin kimsenin gezmesini istemiyor. Yapmadım yani hiçbir şey. Hey, ne oluyor burada arkadaşlar? Arkadaşlar biz rahat rahat gezemiyoruz. Ben evi kapatmak zorundayım. <laughs> Maalesef kapatmak zorundayım. Tamam arkadaşlar, maalesef kapatacağım evi. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz devam edebiliriz. <laughs> Utanıyorum şu an, özür dilerim arkadaşlar. Size yapmak istemezdim bunları ama neyse video çekiyoruz. Video çektiğimizi bilmediğiniz için bunları yapıyorsunuz biliyorum. Video çektiğimizi bilirsiniz. Bence bunları yapmazdınız ama siz olsun istiyorum. Aa, bu duvar, duvarları ne kadar şık. Ay, çok hoşuma gitti bunun duvarları. Banyo var orada. Bir dakika ya. Dondum arkadaşlar. Bir dakika şöyle bir internetim düzelsin. Şöyle zıplama tuşuna biraz basayım da. Tamam, bu duş mu? Aa evet, bakayım be. Nasıl çalışıyor şuna bak. İçi muhteşem. Simsiyah. Buraya ben güzel bir şeyler yapmayı düşüneceğim. Bu değişik bir oda olsun. E, bazı odaları gezdim ben bu arada. <laughs> Dayanamadım biraz. Buraya, evet burayı ben düzelttim. Bunlar böyle, bir dakika şunu bir düzeltmem gerekecek. Şöyle tamam. Buradan mı içiliyor bu da? Bunu da böyle düzeltelim arkadaşlar.
Evet. Burası da böyle. Şimdi bu yatağı denemedim. Yatağa bakmak istiyorum. Uzanmadım hiç. Uzan. Mükemmel. Ay, kafam neden yastığa giriyor onu bilmiyorum ama neyse. Çok sevdim. Arkadaşlar mükemmel. Şimdi arkadaşlar burası çok boş. Görüyorsunuz zaten boş. Evin ikinci katı var mı? Onu merak ettim. Bakıyorum. Aa! Aa! Çok hoş. Mükemmel. Bu ne ya? Bu ne? Bu çok kötü ya. Oldum galiba. Arkadaşlar internet çok kötü. Çok özür dilerim. Arkadaşlar. Çok kötü gerçekten. Heh. Yürü tamam. Bu neymiş? Dolapmış. Tamam tamam. Dolap. Hayır, rengini değiştirmeyeceğim. Hayır, hayır olmasın. Hadi. Hayır. Biraz çok özür dilerim ya. Bakalım arkadaşlar bu odadan da böyle bir yer. Normal. Bence o kadar wow diye diyebileceğim bir yer yok. Burası boş. Şu tarafa bakalım. Duvar kağıtlarını değiştirebilirim burada. O kadar ya arkadaşlar ev uzun, anlıyor musunuz? Duvarları ne renk ya? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Oh my god. Bu ne? Tamam arkadaşlar, güzel bir renk yapmayı düşünüyorum. Mavi. Hiç hoş durur mu bilmiyorum. Hoş durmadı. Şunu yapacak bakar mısınız? Ne kadar güzel olacak. Dondu. Bunu alacağım ben. Floors'ları değiştireyim mi bilmiyorum tam. Değiştirebilirim. Bence. Şu nasıl olur? Beyaz. Olmaz bence beyaz. Hadi çık. Arkadaşlar donma, hayır. Oyundan çıkar. Bazen oyundan çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kendine gel, tamam istemiyorum. Arkadaşlar ben bir evden çıkmayı deneyeceğim. Çıkabilirsin.
Arkadaşlar ya. Çıkamıyorum, evden bile çıkamıyorum. Evin çıkış yolu nerede? Arkadaşlar evin çıkış... Bir dakika. Arkadaşlar ben sizi bir iki dakika bir durdurayım. Durmuyorsunuz. Arkadaşlar ben buldum, balkonu da buldum. Bakar mısınız? Yani görünmez oldum. Abi neredeyim? Şimdi ben yapmak istiyorum. Şuradan balkondan atlayabilirsin. Allah. Balkondan atlayan, atlayan ilk benim. Hala diyor da. Neyse. Bakma çocuğum. Arkadaşlar neyse. Dragon evim var diye bakın. Söyle. Bakın şu evim vardı, görüyorsunuz. Bu evimi satmayı düşünüyorum. Ne oldu ya? <laughs> Para şey geldi. <gasps> Tamam, bu evimi satacağım. Şimdi bir sürü şey almak istiyor. Sat. Ya bin üç yüze neden? Ben bunu üç bine aldım ya. Arkadaşlar bu oyun kazık. Ben bunu bin üç bine aldım. Ay üç bine aldım. Ay sattım. Gitti. Gitti. <laughs> Gitti arkadaşlar. Gitti gitti. Neyse arkadaşlar ben şimdi bir dakika, bu arkadaşımız Türk mü acaba? Bir dakika ben sorup geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar ben konuştum arkadaşımızla ve arkadaşlar Rus çıktı. <laughs> Aa, Dila Kent mi var? Bakayım arkadaşlar evine. Yok. Yok ki arkadaşlar. Bakalım dışarı bakalım. Dila kendisi bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben gidiyorum şey alanına ya da sürpriz video olabilir. Neyse arkadaşlar işte evimiz bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu videoya tam tamına yirmi like istiyorum sizden. Çünkü çok efsanevi bir video gelecek. Siz like atın ve o videoyu bekleyin arkadaşlar. Paramın hepsi gidebilir. O videoyu bekleyin lütfen. Ve arkadaşlar bu videoyu tam tamına yirmi like istiyorum. Bu arada arkadaşlar e, e, bu <laughs> hadi konuş. Şey geldi arkadaşlar, hani güncellemesi. Onu da ben onu izlemediyseniz de gidip izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar Duygu T V'den hepinize koskocaman bay bay. Koskocaman bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.